Merhaba dostlar. Yine bir seçim arefesinden sonra işimize devam ediyoruz. Arefe bitti. Seçim bitti. Tekrar bir seçim olacak. İkinci tur dedikleri. Herkes işte her şeyi kendi dediğine getirebilmek için bir çaba gösteriyor. Biz de kurbanlıklarımızı otlatıyoruz. İşte bunlara bir pazar oluşturup yetiştirip para ettirebilir miyiz diye. Bu dünyanın hali böyle işte. Yani bakkala girersiniz, herhangi bir ürüne pazarlık yapamazsınız ama dışarıdan gelen müşteri sizin hayvanınıza müdahale edebiliyor. Yani illa kendi dediğine getirmeye çalışıyor. Oysa ki ben kilodan yanayım. Ne onların hakkı bize geçsin ne bizimki. Yani şu da hayvan, şu da hayvan mesela. Aralarında fark var, kilo farkı. Tartacaksın, kilosuna göre parasını alacaksın. Kurbanla bir rakam açıklıyorlar. Ardından geri düşürüyorlar. Yem ve ilaçlar, başka girdi maliyetleri aynı şekilde duruyor. E kardeşim, yani herkes et yesin ama enflasyonu da düşürmek lazım. Yani şimdi bu hayvan torbası dört yüz milyon olan yemi yedikten sonra ben bunu nasıl yarı fiyata vereyim? Yani üretiyoruz bunu. İki yıldır bu hayvanla uğraşıyoruz. İşin içinden çıkılmıyor. Ne yapmak gerekiyor yani? Bize de bir yol gösterilmesi lazım. Yani üretici nazikçe mi kovuyorlar, terk ettiriyorlar? Herkes dert yanıyor. Bu işin akıbeti ne olacak? Pazarımız yok. Kurbana bir buçuk ay kalmış. <coughs> Pardon. Ben daha bir tane kurbanlık soran adam görmedim. Sohbetlerde denk gelen de ne yapıyorsunuz diyor. Traktör mü satıyorsunuz? Vallahi bana söylemeyeceksiniz diyorum. Yani gidin yemciye söyleyin. Yemi yükselten, ilacı yükselten, diğer girdi maliyetleri yükselten kim varsa ona söyleyeceksiniz. Bana kalırsa enflasyon düşük olsun. Bir torba yem yüz elli lira olsun. Bir toklu da yedi bin lira, sekiz bin lira olacağına üç bin, dört bin, yani onun şey, girdi maliyeti neyse öyle olsun. Biz demiyoruz ki bir toklu on bin lira olsun, on beş bin lira. Biz de sürümden kazanalım. Yani insanlar da et yesinler.
Biz de kazanalım, onlar da kazansınlar. Yani aslında doğru olan budur. Doğru olan biz hayvan satalım, sürümden kazanalım. Tüketici de et yiyebilsin. Biz bunun çabasındayız. Biz kalkıp da ya keşke bir hayvanı on bin liraya satalım da e, dur. Tüketici olmadığı zaman nasıl tüketeceksin? Ha şu bir hayvana ben yirmi lira derim. Alıcısı olmazsa, alım gücü olmazsa, tüketici olmazsa nasıl yapacağım bunu? Var mı böyle bir şey? Yok. Ama ne yazık insanlarımız bir denge oluşturamamışlar. Bir terazi yok. Ben hep tartıdan yanayım. Geliyor Memo'lu, aleykümselam. Mesela şu da toklu. Demin aşağıda da gösterdiğim gibi. Atıyorum iri bir toklu gösterelim. Ha şu diyelim yani, ondan iri. Hepsinin kilosu aynı mı? Hayır. Tartıya koyacaksın kaç kiloysa alacak vatandaş tabi, yine insan bir ikram yapar yani. Benim düşüncem böyle. Maalesef başa çıkamıyoruz. Yani yıl on iki ay bekliyorsun. Bir türlü başa çıkamıyorsun. Ee, Kemal abi. Hop. Kemal abi. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Video çekiyorum da dedim şey yapayım ondan sonra geleyim. Bu da bizim Kemal abimiz, kapı komşumuz.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba Kemal abi, merhaba. Buradan Kemal abimin de bir sorunu dile getireceğim. Sesimiz nereye ulaşırsa. Kemal abi emekli olduktan sonra köy hasretiyle köye döndü. Bu da Kemal abimizin evi. O da hevesleniyor işte. Burada tavuk falan besliyor. Güzel de oluyor. Üretimin farkına varmış. Çok sevindiğini söylüyor. Yalnız Kemal abinin bir sorunu var işte, bir türlü elektrik çekemiyor. Yani bir insana üç yılda bir elektrik verilmez mi ya? O insan burada yaşamak istiyor. Yani köydeki hayvanı kesip yemek istiyor. Dolabı yok. Nasıl olacak bu?
Onun için de üzülüyoruz. Yani elektriğinin olmasını istiyoruz. Depremden sonra evrakların kaybolduğunu söylediler. İşte talep şu anda yolda. Ee, bir ara gelip direkt milek dikecekler. Belli bir yaş da var. O da sıkıntı oluyor değil mi Kemal abi?
İster istemez oluyor.
Ee, elektriğin gelirse bir hayvan keseceğiz, dolaba koyacağız değil mi? Kemal abi hep öyle söylüyor.
Ha hem de nasıl?
<laughs> Ne yapıyorsun Emoğlu? İnşaatta gittin geldin değil mi?
İyi memnun.
Emekçi. Bak mesela gidiyor inşaatlarda çalışıp geliyor emekli olduğu halde. yetmiş yaşında olduğu halde. Ne güzel. Keşke herkes Kemal abi emek, Kemal abi gibi emek verse. Bazen bize de yardımcı oluyor. Teşekkür ediyoruz. Biz de komşu olarak üzerimize düşen bir vazife olursa yapmaya çalışıyoruz. Yani komşuluk, insanlık, e, köycülük böyle olmalı. O insan gittiği zaman ben onun evini gözetlemeliyim. Ben gittiğimde o benim evimi gözetlemeli. Böyle bir şey işte. Köydeki yaşam da budur işte. Yani şu havaya bakar mısınız? Arkadaşımızın biri dedi, Mustafa en azından köyde ışık yok dedi. Tabii köyleri seviyoruz. Şimdi güzel bir güneş var. Hava tabii rüzgarlı, biraz soğuk oluyor ama şu yeşilliğe baktığınız zaman her taraf parlıyor. İnsanın içi açılıyor. E, tabii ki kimse şehirde, evet Kemal abi hava hayat diyor.
Hayat. Ama hayat, ama hayat.
Başka yerde yaşayamıyoruz. Böyle. Hepinize iyi seyirler dilerim.
On yaş büyütür, on yaş.
Doğrudur Kemal abi.